Nereye gidiyorsun?
<laughs> Elektrik çarptı beni, gideceğim yerden vazgeçtim. Kınaya.
Kınaya gidiyorsun.
Evet.
Gel bakalım.
Ama elbisem kırış kırış oldu ya artık.
Berna.
Gizem'e iki tane yorumum var. İkisi de elbiseyle ilgili değil. Hangisini beğeniyorsa onu kullansın istiyorum. Bir, Gizem saç gezegeninden mi geldin?
Evet.
İki, aslan baş mısın?
C, çok sıkıldım topuzdan.
He.
Yani bunu her an punk falan da yapabilirdim, böyle buna tezat bir şey. Çıkar benden öyle şeyler. Şaşırmayın.
Simge.
Gülme.
Yani her şeyi anladım. Şu lülüş ne?
Lülüş. <laughs> Bülüşün lülüşü. Ben geçen hafta bülüştüm.
Lülüş düşmüş buraya. Çok özür dilerim.
Pardon.
Bir de buraya küpe mi taktın? Ne yaptın oraya?
Neyime ne tak?
Şuraya elbisenin degajesine.
Tabii açılmaması için bir broşumuz var yani. Bu kadar dekolte anca omuz dekoltesi veriyoruz. Ne oluyor la ilahe illallah, ne oluyor?
Sen yokmuş gibi davran. Ben baktım oraya, gel böyle.
Allah Allah.
Elbisen güzel. Yani. Saçını sevmedim.
Esra.
Senin de bu yandan şeyini çok beğendiler sanki, patatesle laf. Allah Allah, bana laf söyleyecek saçım.
İyi de şu anda ben yorum yapıyorum Gizemciğim yani benim sıram çoktan geçti.
Yaptım, bitti. Esra'dayız şimdi.
Ben yayına çıkmadan önce de yanına gidip söyledim. Einstein kafası çok yakışmış sana diye.
<laughs> Teşekkür ederim.
Prize elini mi soktun dedim.
Einstein kafası benim için bir iltifat.
Ruh halini temsil ettiğini düşünüyorum.
Ne yaptığımı?
Saçların ruhunu şu an temsil ediyor.
Einstein bir ruh hali temsilcisi değildir.
Yok yok.
Zeka temsilcisidir bu arada.
Elektrik şeyine parmağını sokmuş gibisin.
Hatırlatayım.
Prize yerine elini sokmuş gibisin. Onun dışında
Olmadı. Beğenmedim.
broşunu da sanki oraya böyle hani son anda bir tane küpe vardı da oraya yerleştirdi ya da herhangi bir şey gibi duruyor.
Vedalaşamıyor onunla.
Ama elbisenin duruşu şahane. Ya sen şahanesin daha doğrusu.
Ayakkabıyı görebilir miyiz?
Ayakkabıya bakayım. Aa, onlarla yürümüşsün, efsanesin şu an.
Bunlarla 6 saattir oturmuşum. Öpülesi ayaklar şu an.
Ay, şu an efsanesin yani.
Evet ve gık demedim.
O zaman hazırsan geçebilirsin. Gizem Özdilli, ayakkabı 200 lira, çanta 90 lira, elbise 700 lira.
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
Bu elbise sana biraz kısa değil mi?
Bilmem. 6 saattir oturuyorum, çekmiş olabilir vallahi.
Ya da sen uzadın.
Uzamış olabilir.
Boynu uzadı, aynı öyle.
Bu elbise daha uzun olmalı.
Daha mı uzun?
Kuyruk biraz daha uzun olmalı. Dekolte çok aşağıda. Yani boyun yetmediği için bayağı aşağıda duruyor. Form güzel ama bu elbise mesela kim giyerse Esra mı giyse bunu?
Ay Esra giysi.
<laughs> Esra iyi olurdu, evet.
Esra giyse daha iyi olurdu. Çünkü hakikaten boyu
Simge sen bir tık daha kısasın değil mi Gizem'den?
Evet.
Simge olurdu.
ama o da da uzun boylu.
1-2 santim kısayım.
O da da çok uzun boylu. Yani neyse. Saçlarını sevmedim. Çok fazla aslan kadın.
Ama gerçek aslan gibi.
Evet.
Yani bu elbise, sen hakikaten öyle bir auran var ya, her şey taşıyorsun. Mankensin zaten. Çuval bile yakışır sana. Ama bu elbise hakikaten sana ait değil. Olmadı. 7.
Teşekkür ederim.
Güzel kadın, güzel elbise, güzel saçlar ama birbirine tutturamadın. Şimdi yoruldun, ayağını şöyle yaptın, bir rahatlamaya geçtin. Elbise yerine oturdu, biliyor musun?
Bu ayakkabı var ya, bu ayakkabı.
Hayır hayır, şöyle bir rahatlama hareketi vardır ya, şöyle yaptın.
Bu bitirdi bizi. Aynen öyle yaptım.
Ha, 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 ha. Bak İvana'nın söylediği. Şöyle yapınca elbise tak dedi yerine oturdu. Elbise kısa. Buranın şeyi bozuk. Mesafesi bozuk. Buranın bir tık yukarıda olması lazım.
Çünkü çok aşağı çekiyor boyunu kapatmak
Çektim, evet.
Evet.
için.
Evet.
Evet.
Burası o kadar çirkin durdu ki. Yani kumaş yetmemiş gibi. Bu taktığın, o da olmadı. Neden olmadı? O benim sevdiğim saçlarım vardı ya.
Hı.
Hani böyle yandan. Onun gibi böyle dalgalı bir bak yapıp böyle de bırakabilirdin. Bu kıvırcık çok, bu elbiseye çok basit kaldı. Böyle hırçın görümce düğünde dolaşıyor.
Evet, bugün tamamıyla o ruh halindeyim.
Ana herkesi herkese çemkiriyor böyle.
Evet, bulaşmayın modundaydım.
Heh.
O yüzden böyle yaptım.
Masadan masaya uçuyor. Heh, böyle.
Elektrik var.
Evet.
Aynen saçlara da vurmuş o elektrik, böyle kötü bir görümce.
Evet.
Yani bu güzel saç, bu güzel kadın, bu güzel elbise oldu bir kötü görümce.
Evet.
İşte şarkı sözü yaz.
Çok vecizli konuştunuz.
<laughs> Bana da geliyor Nil'e baktıkça, Aslı'ya baktıkça benden de bir şeyler çıkmaya başladı. Maalesef özür dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ay ne geliyor şu anda merak ediyorum.
O gülüyorsa bana bir şey geliyor.
Bir şey geliyor.
Bak şimdi. Girdiğin andan beri.
Ne?
Söylesem mi, söylemesem mi, söylesem.
Aşk olsun, her şeyi söyleyebilirsiniz. Hiç alındım mı?
Bak nasıl görünüyorsun oradan biliyor musun?
Nasıl? <laughs> Kavuklu gibi de oturuyorum değil mi?
Hayır, ay, Hakan nasıl görünüyor?
Bir, bak, bir
Gelsin baksın buradan.
Padişah kavuğu gibi mi?
kesme, kesmeyin.
Ha.
Bir kozmetik markasının yüzü olmuşsun.
Kozmetik markasında para bol, Türk markası turistlere çalışıyor. Kapadokya'daki balonları giydirmiş. <laughs> Kafan bir balon kadar, uçan balon. Kapadokya'da. Bindik gezdik. İnanamıyorum ya.
Daha da bu Hakan Beyciğim, bu daha inmiş hali.
İnanamıyorum.
O namı değer adı.
Gizem, ben aşama aşama tam karşımdasın.
Hayır.
Aşama aşama. İlk 24 kişilik balondu. 18'e düştü. 14'e düştü. Ama 12 kaldı. Hani 12'den indi.
Krepe Uğur var bizim saçlarımızı yapan sevgili namı değer Krepe Uğur. İlk başta 150 kişilikti bu balon aslında, buraya gelemedi.
Yapıyorum.
<laughs> Böyle yapa yapa geliyorum, bağırıyor bana bir de. İndirme, benim namım Krepe. Ya onun namına göre kalsam bu köprü kadar bir saçla gelecektim.
O Uğur. Bir şey söyleyeceğim. O Uğur kendine yapsın krepeyi. Bence kendine yapamadığı
Rezil ettin beni.
Ay yapmayın, Uğur'u seviyoruz.
krepeleri sana yapmış.
Uğur çok güzel saçları yapıyor.
Bak şimdi.
<laughs> Bana bak, Uğur yaptı.
Bir de
Gene aynı krepe bak.
Buyurun. Ama bana da Uğur yaptı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu böyleydi, indi.
Ama tarifi nasıl ettiniz ona göre yapıyorlar. Bana yaptı Uğur, bir şey yok.
aman sen eksik kalma Nil. Bir de şimdi Gizem arada da konuşuyorsun oradan konuştukça para bol ya bu kozmetik markasında. O balonun sanki böyle bazen var o içinden ateş çıkıyor, ağzı açılıyor.
<laughs> Ay.
<laughs> İnanamıyorum yani.
Bu kadar değil.
Baktıkça inanamıyorum. Bu arada şimdi kulağıma söylediler, krepesini kendisi istemiş jüri üyesi arkadaşları.
Evet ama bu kadar böyle şey gibi istemedim. Ben biraz krepe istedim.
O zaman sen bunu indirebilirsin.
İndirmiş halim bu. Diyorum ya işte bu köprü gibi gelirdim buraya. <laughs> Şöyle kızdı bana indirdiğim için.
Gizem yani <laughs> bu podyuma geldiğin en kötü halin.
Evet. Efendim?
En kötü halin bu podyuma geldiğin. Tepeden tırnağa. Sana inanamıyorum.
Ne var? Ne olacak?
Herkese kötü gün olabilir.
Bugün kötü günü. Bugün Gizem'in o... Sana ilk defa galiba bunu veriyorum. İşte senin altın.
Altın. <laughs>
Güle güle Gizem.